AE uzunluğuna burada x dersek DH uzunluğu 2x, EB uzunluğu 2x olacaktır. Buraya x dedik. Burası da x olacak. 2x, x, x, 2x. Yani uzunluk burada 3x'tir. Dolayısıyla yükseklikler eşit olduğu için zaten paralel kenarın yüksekliği 2x'e x, 2x'e x olduğu için AEHD paralel kenarın alanı EBCH'inkine eşit olacaktır. Biz burada EC'yi birleştirdik. Aynı zamanda orta nokta olduğu için bunlar da birbirine paralel. Burayı da yine paralel çektiğimizde tam orta nokta olacaktır. Buradaki 2x'lik parça xx diye iki parçaya bölündü. Baktığımız zaman buradan iki üçgenin yüksekliği aynıdır. Şunların alanları o zaman aynıdır. Karşı kenarlarda aynı olduğu için. Burada da karşılıklı olan kenarlar x'e x olduğu için yükseklikler de aynı. Bu ikisi de birbirine eşit olduğu için üçü birbirine eşit olacak. Bu alan 6 verilmiş. Komple toplam alanda 6 olduğu için 2, 2, 2 olarak bu şekilde dağılırlar. Bir yamukta orta nokta köşelerle birleştirildiğinde ortaya çıkan buradaki üçgenin alanı EBGF gibi olan bu yamuğun alanının yarısıdır. Öyleyse burası 4 ise toplamı sormuş, 8 olacaktır. Doğru cevap C seçeneğidir.